Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. 28 Kasım itibariyle Borsa İstanbul'daki yükselişlerle ilgili biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Borsa İstanbul AŞ 5000 puan sınırına yaklaştı ancak bu seviyeyi geçmekte biraz zorlandığını görüyoruz. Yurt dışı borsalarına baktığımızda istinaden ama Borsa İstanbul'un hala pozitifliğini koruduğunu ve ayrıştığını görmekteyiz ama dünyadaki boğa piyasalarında zayıfladığının altını çizmek istiyorum. Çin'de oluşan Covid'in artmasından dolayı biraz daha güvenli limanlara kaydığını görüyoruz paraların. Peki Borsa İstanbul AŞ 5000 sınırına yaklaşırken öne çıkan sektörler, gidemeyen sektörler hakkına bakarsak Borsa İstanbul'da dünya piyasalarından bağımsız yükselişi devam etmekte. Bunların başlıca sektörler beyaz eşya, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, havacılık ve sigorta endekslerinin yeni zirvelere çıktığını ve Borsa İstanbul'u yukarı taşıdığını görmekteyiz. Bunu negatif olarak da Merkez Bankası'nın özellikle makro ihtiyati tedbirler nedeniyle bankacılık hisselerinin gidemediğini, ayrıca ülkemizde enflasyona bazlı olarak fiyat artışlarına karşı yaptırım endişesiyle de gıda perakende fiyatlarında bu yükselişe katılamadığını görüyoruz. Borsa İstanbul ama pozitif görüntüsünü koruyor, devam ediyor ama son yükselişlerden sonra getiri potansiyelinde biraz azaldığı görülüyor. Bununla ilgili de yatırımcılar artık kar al seviyesine gelip buna karşılık da Türk tahvillerine, banka ve Eurobondlarında ağırlığın arttığını görmekteyiz. Bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece 28 Kasım 2022 tarihinde piyasayı sizlerle yorumlamak ve paylaşmak istedim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Selamlar, saygılarımla.